Evet arkadaşlar, burada da yemek molası verdik. Teyze var. Tabaklar. Tabak. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Teyzeler gözleme yapıyor. Şöyle göstereyim. Burada gelen ünlü kişilerin resimleri var. Yakından göstereyim. Şöyle. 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 Şöyle bayağı gelen var. Şöyle. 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 Şöyle, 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 şöyle bitmiyor. Şöyle tepede de var. Şöyle, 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 şöyle ünlülerin resmi. Burada kumdan yapılmış tabaklar var. Burada var. Bakın tavana. Ve arka tarafları da gösteriyor. Böyle. Burada ablalar içeride özel yemek yapıyorlar. Gözleme özel yapıyorlar.
Bir daha gidemem, işim var.
Buradan su akıyor. Burada yemek yiyorlar yer masası. Bakın burada vazolar yapılmış. İçeride yemek yapıyorlar. Vazolar yapılmış. Şöyle. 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 Yabancılar yemek yiyor burada. Evet. Şöyle. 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 Şöyle bir daha dönüyoruz. Şurada var. Şurada vazo var. Şöyle. Şimdi ablaların yine bir daha geçiyoruz. Evet. Bu arada yerin adı Yavuz'un yeri. Gelmeyi unutmayın. Son kere şöyle göstereyim. Ablalar içeride devam ediyor.